Bir başka mesele ise kulun Rabbine en yakın olduğu yeri bilmesidir. Bu mesele neden önemli? Çünkü şu sebepten dolayı önemli. Eğer kul Rabbine nerede en yakın olduğunu bilirse orada yapmış olduğu duanın kabul edilme olasılığı da o kadar yüksektir. Çünkü insan birinden bir şey talep edeceği zaman ona ne kadar yakın olursa sesini o kadar daha iyi duyurur veya halini o kadar daha iyi ne yapar? İzah eder, açıklar. Onun için insanların en çok sordukları sorular arasında da bir tanesi bu. Ben Rabbime nerede en fazla yakınım ve Rabbime nerede en fazla sesimi duyurabilirim? Bunun cevabı Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın bize hadisinde bildirdiği gibidir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hadisinde bize şöyle beyan ediyor, şöyle zikrediyor. Diyor ki, Akrab ma yekunul abdu min rabbihi, kulun Rabbine en yakın olduğu yer ve huve sacid, secde anıdır. Fekthurut dua. O halde duanızı ne yapın? Çoğaltın. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bize kulun Rabbine en yakın olduğu yerin secde anı olduğunu söylüyor ve hemen ardından da bize neyi emrediyor, tavsiye ediyor? Diyor ki fekthurut dua. O halde ne yapın? Secdede bol bol dua edin. Bir Müslümanın üzerine düşen en önemli şeylerden birisi de Rabbine dua etmesidir. Çünkü dua kesinlikle kabul ediliyor. Duanın reddedilme gibi bir özelliği yok. Ancak haram olan bir şeyi, günah olan bir şeyi istemediğimiz müddetçe. Fakat duaya icabet edilme şekilleri farklı farklı. Ya Allah Azze ve Celle bize hemen duamıza icabet eder, duamıza cevap verir. Ya onu ahirete bırakır ya da bir musibeti bu duamız sebebiyle bizden engeller. Biz selef alimlerine baktığımız zaman İmam Ahmed, İmam Ebu Hanife, İmam Malik, İmam Şafi veya onlardan önce Süfyan es-Sevri veya İmam Evzai gibilere özellikle secde anlarında çok fazla dua ettiklerini görüyoruz. Bunun bir örneği İmam Ahmet'in şu duasıdır. İmam Ahmet şöyle dua ediyor. Özellikle bunu kendisinden rivayet edenler çok fazla bu duayı yaptığını söylüyorlar. İmam Ahmet'e de sorulunca o da Süfyan es-Sevri'nin bu şekilde dua ettiğini söylüyor. İmam Ahmet şöyle diyor secde anında.
Ya Rabbi kema sunte veçhi anıs sucudi li gayrik. Ey Rabbim, benim alnımı nasıl başka birine secde etmekten alıkoyduysan, beni başka birine secde etmekten koruduysan, sun veçhi anil mes'eleti li gayrik. Benim yüzümü de senden başka birinden bir şey istemekten koru. Yani beni senden başka hiç kimseden bir şey istetme. Beni yalnız ve yalnız isteyeceksem senden istet. Ve bunu çok fazla secde anında bu duayı yapıyor. Biz de tıpkı Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın tavsiyesinde olduğu gibi veyahut selef alimlerinin amellerinde yaptıkları gibi çok fazla ne yapmalıyız? Secde anında dua etmeliyiz. Çünkü bizim Rabbimize en yakın olduğumuz yer neresi? Secde anımız. Allah bizleri secdede çok fazla dua edenlerden ve çok fazla secde edenlerden kılsın.